Katalizör yani hızlandırıcı nedir? Öncelikle ve önemli şunu belirtmeliyim ki katalizör sadece gerektiğinde ve bilinçli bir şekilde kullanılmalı, gerekmiyorsa asla kullanılmamalıdır. Peki, katalizör nedir? Kimyasal bir reaksiyonun aktivasyon enerjisini düşürerek tepkime hızını arttıran, bununla beraber kimyasalın yapısında olumsuz herhangi bir değişiklik meydana getirmeyen ürünlerdir. Katalizör neden kullanılır? Hava sıcaklığının beş derecenin altına düştüğü durumlarda kimyasal aktivasyon hızının yavaşlaması ve kuruma süresinin uzaması sebebiyle astarın ya da boyanın daha hızlı kuruması ve diğer aşamalara daha çabuk geçilerek uygulama süresinin kısaltılması amacıyla kullanılır. Katalizör nasıl kullanılmalı? Hava sıcaklığının beş derecenin altında olduğu durumlarda bir kiloya on beş yirmi gramı geçmeyecek şekilde kullanılmalıdır. on derecenin üzerinde ve tavsiye edilen miktardan fazla kullanıldığı takdirde yüzey gerilimini arttıracağı için yüzeysel çatlamalara ve gloss kaybına sebep olabileceği unutulmamalıdır. Üretici firmanın teknik bültende belirtmiş olduğu dengeli kuruma süresini kısaltmak amacıyla dışarıdan yapılan her türlü müdahalenin boyanın kalitesini bozacağı ve çeşitli sorunlara yol açabileceği unutulmamalıdır.